Merhaba.
Merhaba.
Bahar Lefkeli ile Pınar Sönmez'in odası nerede acaba? Yeni doğum yaptılar.
Bir saniye. Dördüncü kat dört bin beş dört bin sekiz numaralı odalar.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Oğlum, bir tanem.
Onur, kime benziyor bu sence?
Tabii ki babasına benziyor kaptan.
Yok ya. Biz o kadar karnımızda dokuz ay taşıyalım, doğuralım, sonra da sana benzesin. Hah, bana benziyor canım. Hmm.
İlahi çocuklar. Minicik bebek. Hele biraz büyüsün, o zaman edersiniz kavganızı.
Sağlıklı olsun da.
Bebeğim, Tut bakayım babanın elini.
Gerisi boş.
Tut bakayım. Bak, tut. <laughs>
İyice havası içerse ben bir hava alayım. Gümüş. Ah, nereye gidiyorsun? Buradayız kızım.
Biliyorum biliyorum anneciğim. İçerisi çok kalabalık. Ben sonra uğrarım Pınar'a. Bahar'a bir gideyim.
Tabii. Aa, Gümüş. Bu kız ne zamandır yürüyor?
Bilmiyorum anneciğim, bilmiyorum.
Canım benim, güzelim. Bahar, bu çok tatlı.
Kuzgun yavrusu şahin görünürmüş.
Merhaba.
Ah.
Ay nihayet biri geldi.
Ay. Hayırlı olsun. Ay canım benim.
Sağ ol.
Allah analı babalı büyütsün inşallah. Tebrik ederim.
Sağ ol canım benim.
Darısı başına artık. Ya herkes nerede? Ne gelen var ne giden.
E Pınar doğurdu ya, herkes onun başında.
Ne?
Tabii.
Aynı zamanda mı doğurduk?
Ya ben oğlumu görünce unuttum her şeyi.
Yani herkes onun başında.
Hayatım olur mu hiç? Onun odası seninkinden önce ya, sırayla uğruyorlar.
Tamam canım.
Gelirler şimdi.
Hah, geldiler bile.
Çok güzel.
Ah. Kuzen bak.
Ay, hayırlı olsun kızım.
Bakın.
Oh.
Allah size de oğlunuza da uzun ömürler versin evladım.
Sağ olun dedeciğim, sağ olun.
Sağ olun efendim.
Gümüş burada mıydın canım?
Yengeciğim bak ne tatlı.
Ben Pınar'a bir bakayım Mehmet, uğramadım daha. Ayıp olmasın şimdi. Geleceğim size, tamam mı?
tamam Hayatım, görüşürüz.
Tamam, canım.
Görüşürüz canım.
Canım, canım, güzelim.
Ay yenge.
Hoppa.
Canım benim. İyi ki benimle doğumhaneye geldin. Sen olmasan ne yapardım bilmiyorum.
Ben ne yaptım ki? Sadece durdum.
Canım benim, onu yapmayanlar da var. Her şey için çok teşekkür ederim.
Merhabalar.
Gümüş.
Ay Allah'ım ya Rabbim. Güzel anne sonunda doğurdu demek.
Sorma. Doğurmanın bu kadar zor olduğunu unutmuşum. Bak bir daha hamile kalırsam hatırlat bana ha.
Tamam.
Karıcığım.
Ay.
Sıra sende. Bak, her yer bebek oldu. Bir bizimki eksik.
Acelesi ne canım, beklesin sırasını.
Hayatım ben birazdan geliyorum. Tamam, lavaboya gitmem lazım.
Tamam canım. Benim canım bebeğim.
Gümüş. Benim şirkete geçmem lazım canım. Evde görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Uyandın mı?
Gördün mü ne kadar tatlıydı?
Gördüm. Şu kadarcık bir şey.
Canım benim. İnşallah bize de nasip eder böyle güzel bir evlat.
İnşallah. Görüşürüz Mehmetciğim.
Görüşürüz.